Şimdi Sakıp Ağa çıkmış ortaya. Efendim, kendisi sanayici, memlekette hayırlı yatırımlar yapmış, fabrikalar kurmuş falan. O bakımdan kendisine sevgi duyuyoruz falan. Ama şimdi ben desem ki ona, aa, senin şu Lassa fabrikası yok mu? Bunu bu şekilde değil de şöyle yapalım desem, o bana diyecek ki ya bu sanayi işi, sanayicilik benim uzmanlığım. Yani siz şimdiye kadar bir fabrika kurdunuz mu? Diyecek bana. Doğru. Şimdi ben de ona diyorum ki, Sakıp Ağa, sen politikayı oyuncak mı zannediyorsun yani? Sen yani politikayı kahvehane gırgırı mı görüyorsun? Çizmeden yukarı çıkıyorsun, kalkıyorsun. Efendim bask sistemini uygulayacağız. Bask sistemi ne demek sen biliyor musun? Türkiye'yi paramparça edip neticede Türk milletini imha etmek demek.
Efendim, İspanya öyle mi oldu acaba?
İspanya'daki şartlar ayrı, bizim şartlarımız ayrı. İspanya'daki şartlar ayrı, bizim şartlarımız ayrı. Bizim memlekette oynanan oyunu iyi kavramamız lazım. Bizim memlekette oynanan oyun bizim halkımızın iradesine karşı, iradesi dışında halkımızın istemediği ve Türk milletini, Türkiye'yi parça parça edip neticede dağıtma oyunudur. Türkiye birliğini yıkma oyunudur. Şimdi ben size soruyorum. Sayın rahmetli Mustafa Kemal Atatürk akılsız bir adam mıydı? Akıllı bir adam. Onun arkadaşları yanında İsmet Paşa, Celal Bayar, efendim Kazım Karabekir Paşa ve onunla beraber hareket eden 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi. İçinde Diyabağası var, efendime söyleyeyim Erzurumlu Durak Bey var, Siirtli bilmem kim var falan. Bunlar hep beraber Kurtuluş Savaşı'nı yaptılar ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelini attılar, kurdular. O sıralarda da efendim federasyona mı gidelim, eyalet sistemine mi gidelim, çeşitli tartışmalar yapıldı. Ama bunların hepsi beraber, Doğulu, Güneydoğulu kardeşlerimizle beraber kenetlendiler. Dediler ki hayır, niye federasyona gideceğiz? Niye eyalet sistemine gidelim? Biz kardeşiz, biz bir milletiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti üniter devlet olacak. Bunu kurdular. Şimdi Sakıp Ağa Atatürk'ten daha mı üstün, daha mı akıllı?